Herkese selamlar. Bu videoda direksiyon setiyle birlikte City Car Driving oynayacağız ve iki bin yirmi beş yılında hala oynanabilir bir oyun mu ve zevkli bir şekilde oynanabiliyor mu onu da değerlendirmiş olacağız. Bu arada ben bu oyunu ilk defa oynuyorum, onu da söyleyeyim. Daha önce bir beş dakika falan ya oynamışımdır ya oynamamışımdır. Hazır yeni direksiyon seti almışken de benim için bir bahane olur dedim ve yavaştan gazlamaya başlayacağız. Onun dışında e, bildiğiniz araba modları ya da böyle yol modları falan varsa onları da yazarsanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz zaten çok güzel olur. Ha, beğenmezseniz de canınız sağ olsun, sıkıntı yok. Maksat zaten eğlence. Oyun gayet güzel gözüküyor şu anda bu arada. Hani grafikler eski ama yine de bence gayet iyi, yeterli yani. Bayağı da trafik var şansımıza. Direksiyon seti ne diye soracak olanlar varsa Moza R üç Direct Drive olarak geçiyor. Kayışlı ve e, dişli sistemlere göre çok daha güzel tepkimeler alabiliyorsunuz ki ben daha öncesinde G yirmi dokuz kullanıyordum. Videosunu da çekmiştim hatta. Bence arada çok büyük fark var. Çok büyük fark var. Moza R üç çok daha güzel duruyor. Tabi bunlar reklam ya da sponsorluk falan değil. Yanlış anlaşma olmasın. İsterseniz bir inceleme videosu da çekebiliriz. Bu arada size bir şey daha soracağım ben. Bir Tofaş modu mu indirdim yoksa oyunun kendisinde mi vardı emin değilim. Ama sadece düz viteste kullanılabiliyor. Bende de e, hem debriyaj yok hem de manuel vites yok. O yüzden arabayı kullanamadım. Onun bir çözümü varsa, her arabayı otomatik viteste kullanma tarzında bir şey varsa yazarsanız çok sevinirim. Kontrolleri tam olarak ayarlayamadım. Sinyal falan veremeyeceğim. O yüzden bugün biraz trafik canavarı gibi olacağız. Oyunun atmosferi güzel. Ne var lan? Bize mi çaldı o kornayı? Oyun harbiden gerçekçi hissettiriyor bu arada, onu söyleyeyim. Araba sanki biraz hafif hissettiriyor ama sağ dikiz aynamız da yok. Allah'a emanet gidiyoruz vallahi ha. Hatalı sollama da yaptık. Çok güzel. Oğlum herkes bize korna çalıyor. Tam böyle köyün delisi gibiyiz şu anda. Sakin. Gaz fren olayları güzel. Onun dışında direksiyona gelen bildirimler fena değil ama tabii Assetto Corsa gibi falan da değil yani, onu da söyleyeyim. Yine de böyle kafa dağıtayım, müzik açayım derseniz, çok çevirdim lan direksiyonu. O tarz şeyler yapayım, birazcık böyle kafayı dağıtayım, işten geldim, okuldan geldim derseniz gayet güzel bir oyun. Trafiği falan da böyle arttırırsınız iyice. Tam böyle kafa dağıtırsınız yani. Şu anlık iyiyiz. Ben dayanamayacağım. Beni sıkıntı bastı. Delirtmeyin lan beni. Çık teyze, sen de çık, ezileceksin gideceksin şimdi ya. Ben buradan başlamadım mı lan? Valla başladığım yere geri döndüm herhalde. Hop. Sollarım. Acımam.
Baba sakin. Dur. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Soldan devam edeceğim. Daha demin herhalde sağdan mı girmiştik? Ne olmuştu emin değilim. Bir saniye, bir saniye. Çık lan çık. Evet, bu birazcık işin şov kısmı oldu artık. Bunu nasıl geriye takacağız? Şöyle mi? Sonra şöyle D'ye alıyoruz herhalde. Baba basar, sıkıntı yok. Arada böyle kazalar olabilir. En neticesinde biz de tehlikeli bir adamız yani. Bir o kadar da yerin altında var bizde, değil mi? Bas lan bas. Kaza yaptık ya, araba gitti lan herhalde. Ulan bir dönmüyor gibi sanki şu an. Nereye gideceğiz buradan? Geç lan geç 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 geç. Hop, takıldım arkasına. Düğün konvoyuna biz de takılmış bulunmaktayız. Şuradan ben soldan soldan ilerleyeyim. Harbiden kafa dağıtmalık güzel bir oyun ya bu arada. Beğendim yani. Ben bununla böyle çocuk gibi saatlerce oynayabilirim. Baba sağdan giriyorsun, sağa dönmüyorsun hadi. Hayda, takıldık yine bir delinin peşine. Dayı geç. Geç lan, önünde kimse yok, geç. Hadi oğlum. Haydi koçum benim. Ne düt düt ne düt düt. Adam ilerlemiyor ki. Oyunda inip adamı vurma da yok. İyi ki de yok. Kötü örnek olmayalım aman. Sanki G T A oynuyoruz anasını satayım. Bas. Bas lan bas. Ayrıl da gel. Havalarda sıcak ya şimdi, böyle yağmurlu yağmurlu hava güzel geldi bana. Bir serinledim gibi oldu. Bir de videoyu ben e, klimasız ortamda çekiyorum. Kapı da kapalı. Vantilatör bile sıcak üflüyor. Öyle bir sıkıntımız var. Yakında kameralı içeriklerle bunlar çok daha güzel olabilir. Bildiğiniz bu tarz oyunlar varsa oynamamı istediğiniz direksiyonda onu da yazın. Oynayalım. Ben daha demin buradan geçmedim mi lan? Vallahi geçtim. Ben aynı yerde dönüp dolanıyorum gibi sanki ama hayırlısı ya. Şu ileriden geçeceğim. Dur bakayım. Tamamen trafik kurallarını hiçe sayarak ilerliyoruz. Hayırlısı bakalım. İnş canım ya, hadi bas. Oğlum sizi de ezerim bak. Dikkatli gidin. Adamın asabını bozmayın. Ama arabayı bir vurduktan sonra hasar alıyor mu oyunda? Onu da bilmiyorum ama araba dönemez oldu gibi. Öyle hissetmeye başladım. Herhalde tekerlerden biri yamuldu yani. İlerlerim. Acımam. Top speed gelir mi Bragne'den? seksen, doksan. Arabayı boğduk hadi. Düz vites olsa aslında işte ben bu arabayı ağlatırım da manuel vitesimiz yok. Dur bakalım kaç yapacağız. yüz altmış yaptık lan, yüz altmış. Alo dur. Lan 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 lan. Allah çarptık. Hakkını helal et dayı, ben kaçıyorum.
Vay be, oyun güzel harbiden ya. Böyle farklı haritalar falan da var tabi burada ama. Ulan bir Tofaş Şahin'le de deneyesim var ama o da manuel vitesi nasıl ayarlayacağız? Bilmiyorum. Ancak klavyeyi soluma çekeceğim. Oradan bir iki üç dört beş diye basıp basıp ilerleyeceğiz. Öyle gidiyor çünkü. Hadi biraz da trafik kurallarına uyayım. İyi Ragne. İyi kalpli Bragne. Bas baba bas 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 bas. Bak trafik kurallarına uyuyorum ama siz beni çileden çıkarıyorsunuz yani. Bu kadar uyarım ha. Çok da uyamam yani. Bas. Yani direksiyon setiyle harbiden zevkli. Bu arada direksiyon setsiz de oynayanlar var herhalde bunda, böyle mouse'la klavyeyle falan uygulama kurup. Öyle de zevkli olabilir. Ama bu tarz oyunlar oynayacaksanız bence doğrudan direksiyon seti alabiliyorsanız alın. Ama çok da gerekli bir şey mi derseniz de değil bu arada. Direksiyon setiyle çünkü genelde oynayıp oynayıp millet satıyor. Bu ikinci el sitelerinde çok fazla direksiyon ilanı var. Ha ben biraz daha artık böyle sim racing'e de kayayım. Formula bir falan da oynayayım diye aldım arada. Zaten rally'yi çok severim. V R C falan da oynuyorum arada. Onlar için aldım. Ama bu tarz oyunlar bir süre sonra bence sıkabilir. E T S iki manyağıysanız yine aynı şekilde bak oynayabilirsiniz. Direksiyonla daha zevkli olur. Ama onun için de aslında böyle bir stand mıtant falan bir şeyler lazım. Böyle her seferinde masayı kur çıkar falan sıkıntı olabiliyor. İnşallah sağımızda kimse yoktur. Bas. Baba gördüğünüz gibi makasları atıyor vallahi. Aradan geçer miyim? Geçerim. Dayı dur, sakin, ezmeyelim. Videoda facia yaşanmasın. Millet sonra bana noob diyor bak. Aradan geçeriz ya, dur. Oo, buradan tır da geçer. Hatta otobüs de geçer. Belediye otobüsü geçer oradan. Ne var lan? Hop şöyle şuradan geçer miyiz? Vallahi geçtim. Bir arabalık yerden. İncecik yerden geçmeyi başardım. Assetto Corsa'da trafik modunda da takılalım bir ara. O da güzel oluyor. Hatta sanki o bundan daha güzel gibi. Şöyle bir trafik kurallarına uya uya gidelim. Bas. Bas ulan bas. Bir yerde de düğün var. Birazdan herhalde şarkı markı çalacaklar gibi. Telif yemeden videoyu da kapatmak lazım. Şurada uygun bir yer bulayım, arabayı çekeyim ya, dur. Git lan git. Nasıl zorbalıyorum milleti trafikte ya. Baba ben şuraya çekiyorum. Hazır gelen de yok. Burası sanki benim evimmiş. Nine geç. Haydi be nine.
Tamam, ha evimize geldik. Hadi bakalım. Yemekte kesin pırasa var anasını satayım. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa ya da bu oyunla ilgili hani önerileriniz varsa mutlaka yorumlarda yazın. Polis mi geçiyor? İnşallah bizim tepemize binmez. Biz değilmişiz, iyi. Tamam, güzel. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.